Toplantı pazarlarını edemiyorsanız sonuca ulaşamazsınız.
Böyle bir yağışa ya da iklim değişikliği nedeniyle vuku bulacak.
Çok memnunuz. Böyle bir kongrenin de olması Balıkesir'e gurur verici.
Belediye Başkanımız Ahmet Akın'ın direkt olarak işe başlar başlamaz böyle bir kongre gerçekleştirmesi ve e, nitelikli katılımcılarla birlikte güzel çalışmalar yapması açıkçası bizim için gurur verici.
Gerçekten değinilmesi gereken konulara değiniliyor.
TÜSİAD olarak kapsayıcı, güvenli, dayanıklı, akıllı ve yeşil şehirlerin yaygınlaşmasına büyük önem veriyoruz. Ve doyurucu bir toplantıya ev sahipliği yapmak da Balıkesir'e yakışır.
Ankara çeşitli planlarda Sayın Başkanımıza bu şekilde bilimsel bir toplantı yapmasını çok anlamlı buluyorum. Şehirde yapmak istediği dönüşümü her yönüyle tartışması, bunu uzmanlarıyla ve kente dair söyleyeceği olan herkese kulak vermesini gerçekten çok önemsiyorum ve kendisini tebrik ediyorum.
Balıkesir'de ortaya koyulan bu değerli toplantıda sadece Balıkesir için değil, bütün kentlerimiz için çok önemli başlıkların ve sonuçların ortaya çıkacağını da görebiliyorum. Çok sevdiğim Balıkesir coğrafyasının güzel insanları, bugünkü bu kongrenin değerli Büyükşehir Belediye Başkanımız ki çok başarılı olacağına inandığım Ahmet Akın Başkanımızın hemen işin başında bilgiyle buluşma çabası ve o bilgiyle beraber yolunu aydınlatma çabasını çok değerli buluyorum ve İstanbul'dan alkışlıyorum.
Önümüzdeki beş yılımızın sonunda Balıkesir'imizi demokratik, katılımcı ve şeffaf bir şekilde yönetilen, bilimin peşinde koşan, iklim değişikliğine ve afetlere dirençli, yenilikçi, tarımda, turizmde, kültürde, teknolojide öncü bir kent haline getirmenin sözünü siz basın mensuplarımız ve siz değerli ailemin huzurunda söz veriyoruz. Ve şunu unutmamanızı istiyorum. Ahmet Akın size en yakın. Saygılarımı sunarım.